Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Bu bölümde katıları anlatacağım. Katılar amorf ve kristal katılar olmak üzere iki sınıfta incelenebilir. Amorf katıları gördüğünüz gibi biraz da şekli düzgün olmayanlar, düzgün istiflenmeyenler ama kristal katılar düzgün istiflenip geometrik şekli düzgün olanlardır. Amorf katılar belirli bir geometrik şekilleri olmayan, sert ve sıkıştırılamayan katılara amorf katılar deniyor. Cam, lastik, plastik ve tereyağı, bazen mum örneği de karşılaşabiliyoruz. Amorf katıya örnek olarak verilebilir. Amorf katıların kristal katılar gibi belirli bir erime noktaları yoktur. Belirli sıcaklık aralığında yumuşayarak akıcılık özelliği kazandıkları camsı geçiş sıcaklığı söz konusudur. Kristal katılara geldiğimizde bunların belirli bir geometrik şekilleri vardır. Sert ve sıkıştırılamayan katılar kristal katılar olarak adlandırılır. Günlük hayatta karşılaşılan katıların çoğu kristal katıdır. Kristal katılar kimyasal türleri bir arada tutan kuvvetlere göre metalik katılar, iyonik katılar, kovalent katılar, moleküler katılar olmak üzere 4 gruba ayrılırlar. Bunları inceleyeceğiz şimdi. Metalik katılar serbest değerlik elektronların oluşturduğu elektron denizi ile pozitif yüklü metal katyonlar arasındaki çekim kuvvetleri oluşan katılara metalik katılar diyoruz. Metalik katılar nerede bulunur? İşte metallerde bulunur. Çinko gibi, gümüş gibi. Aynı zamanda alaşımlarda da metalik katı bulunur deriz. Metalik katılar metalik bağ ile birbirlerine bağlanırlar. İyonik katılar, iyonların iyonik bağlarla bir arada bulunmasıyla oluşan katılara da iyonik katılar diyoruz. Örneğin sodyum klorürde, magnezyum oksitte metal metal bileşiklerdir bunlar ve iyonik bağlı bileşiklerdir. Dolayısıyla iyonik bağlarla bir arada bulunmasıyla oluşan katılar da iyonik katılar olarak adlandırıldığından bunlar da iyonik katılar olarak örnek verebiliriz. İyonik bileşikleri bir arada tutan güçlü etkileşimler olduğu için iyonik bileşikler serttir. İyonik katıların erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir. İyonik katılar elektriği iletmezler. Suda çözündüklerinde veya eritildiklerinde elektriği iletirler. Burada gördüğünüz gibi iyonik katıların geometrik şeklinin düzgün olduğunu görmüş oluyoruz.
Kovalent katılara geldiğimizde atomların birbirine kovalent bağlarla bağlanarak oluşturdukları katılara kovalent katılar deniyor. En çok sorularda karıştırılan konulardan bir tanesi kovalent katılardır. Dolayısıyla bu kovalent katıları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şu örneklerini iyi bilelim. Bu örnekler elmas, grafit, silisyum dioksit, diğer adıyla kuarts ve silisyum karbür şeklinde sıralanabilir. Bazen silisyum nitrürü de örnek olarak görebiliyoruz. Kovalent katıları oluşturan atomlar çok sayıda kovalent bağ yapabildiği için 3 boyutlu dev molekülleri oluşturuyorlar. Bunlar ağ örgü yapısına sahip oldukları için kovalent katılarında erime noktaları oldukça yüksek oluyor. Moleküler katılara geldiğimizde moleküler katıların etkileşim türü dipol-dipol, hidrojen bağları ve London olabilir. Yani bunlar bu etkileşimlerin görüldüğü moleküllerde genel olarak moleküler katının olduğunu söyleyebiliriz. Mesela HF'de hidrojen bağı vardır. Aynı zamanda moleküler bir katıdır. H2O yine hidrojen bağları olan bir moleküler katı. Amonyak yine öyle. Yani katı halleri bunların katı hallerinde moleküler katı vardır şeklinde ifade edebiliriz. Moleküler katılarda örgü birimlerini bir arada tutan kuvvetler iyonik ve kovalent bağlara göre çok daha zayıftır. Bu nedenle moleküler katıların erime ve kaynama noktaları düşüktür diğerlerine göre. Bir örnekle devam edelim. Katılarla ilgili yukarıdakilerden kaç tanesi doğrudur denilmiş. Moleküler katıların erime ve kaynama noktaları genellikle yüksektir. Tam tersine moleküler katıların erime ve kaynama noktaları genellikle düşük olmalıydı. O zaman bu yanlıştır. Çünkü moleküler katılarda moleküller arasında işte dipol dipoldür, London kuvvetleri gibi kuvvetler olduğu için genellikle düşük olması gereken burada yüksektir denilmiş, yanlıştır. İyonik katılar elektrik akımını iletmezler denilmiş. Evet, iyonik katılar elektrik akımını iletmez ama sıvı halleri ve sulu çözeltiler iletir ama katı halinde iletmez. O zaman bu doğrudur. Düzeltiyorum. Bir yanlıştı, iki doğru. 3'e bakıyoruz. Kovalent katılarda bir ağ örgüsü vardır. Evet, kovalent katılarda bir ağ örgüsü olduğundan dolayı bunların da erime noktaları oldukça yüksek oluyor. Metalik katılar ısı ve elektrik akımını iletirler denilmiş. Metaller evet ısı ve elektriği iletirler. Doğrudur. Amorf katıların belli geometrik şekilleri bulunur. Amorf katıların belli geometrik şekilleri bulunmaz. Kristal katıların belli geometrik şekilleri bulunur. O zaman bu ifade yanlış olur. Toplam 3 tane ifade doğrudur. Cevabımız 3'tür.
Bu örnekte yukarıdaki katılardan kaç tanesi kristal katı örneğidir denilmiş. Bakalım biz kristal katı olmayanları sıraladığımız zaman onlar nelerdi? Amorf katıydı. Amorf katılar deyince de hemen şöyle kolaylık olarak cam lastik, tereyağı plastik gibi böyle aklımıza tutabiliriz. Ayrıca bazen mumla da karşılaşabiliriz. Bu örnekler mum, amorf katılar olarak genelde karşımıza çıkar. Bunların dışındakilere genel olarak da kristal katılardır. O zaman karbondioksit bir moleküler kristal katıdır. Moleküler kristal katıdır. Elmas kovalent kristal katıdır. Grafit kovalent kristal katıdır. Silisyum dioksit kovalent kristal katıdır. Şeker moleküler kristal katıdır. Sofra tuzu, naci, bu da iyonik kattır. İyonik kristal kattır. Dolayısıyla bunların hepsi kristal katıdır. Hiç amorf katı içerisinde yok. Dolayısıyla buradaki örneklerin 6 tanesi de kristal katı örneğidir. Hepsi kristal katı örneği şeklinde cevaplayabiliriz. Bu bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın.